Öncelikle mevsimsel grip ve benzeri hastalıklardan bahsetmemiz gerekir aslında. Ekim sonu itibariyle başladı. Her sene Ekim ayından Mart ayına kadar influenza yani grip dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Bununla birlikte tabii Kovid kış sezonunda daha sıklıkla görmeye başlıyoruz. Bunun yanı sıra R S V adı verilen daha çok çocuklarda görülen bir e, virüs var. Ancak erişkinlerde de görülme sıklığı arttı. Bunun yanında mikoplazma denen bir yine başka ajanımız var. Şimdi bu seneye özel Ekim ayını ve Kasım ayını nispeten rahat geçirdik. Ancak Aralık ayı itibariyle e, özellikle erişkin yaş grubunda, zaten çocuklarda görüyorduk ama erişkinlerde öksürük, haftalarca süren kuru öksürük, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, postnazal akıntı yani geniz akıntısı olarak bildiğimiz postnazal akıntı, böyle bir vücutta halsizlik, kırgınlık şikayeti, baş ağrısı yine buna eşlik eden hastalarımızı en çok yoran şikayetler oldu. Ee, ve tam hastalık iyileşir gibi oluyor, tekrarlıyor. Böyle bir sıkıntı var. Ee, tetkik yaptığımız hastalarda daha çok Covid'in olduğunu gördük. Yani geçtiğimiz birkaç aya göre Aralık ayında e, Kovid sıklığı çok arttı. Ancak neyse ki ağır değil. Yani artık Kovid o virülans dediğimiz ağır hastalık yapıcı etkisini bayağı kaybetmiş durumda. Bu iyi bir şey. Daha çok grip benzeri şikayetler yapıyor. Ee, geçen hafta Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre de yine Aralık ayında tüm dünyada Kovid sıklığı önceki iki aya göre yüzde elli iki oranında arttı. E, hastane yatışları oldu. Ee, yaşlı, ek hastalığı olan bireylerde ölüm sıklığı da Covid'e bağlı artmaya başladı. Tabii pandeminin getirdiği süreçte hep Covid'i konuştuk. Birazcık influenza'yı göz ardı ettik ama influenza Kovid kadar, hatta belki daha önemli bir hastalık. Çünkü influenza'nın etkilediği hasta grubu daha fazla. Ee, özellikle çocuk yaş grubunda, diyabetlilerde, böbrek yetmezliği olanlarda, kalp hastalarında ya da kronik akciğer hastalığı, örneğin astımı olanlarda, K O A H'ı yani kronik bronşiti olanlarda influenza maalesef grip şeklinde kalmayıp akciğere inebiliyor. Bronşit ya da zatürreye sebep olabiliyor ve bu bazen hakikaten ölümcül noktaya kadar varabiliyor. Ee, R S V ismini verdiğim bir diğer virüs var. Çocuklarda sıklıkla görüyoruz. Şu anda acil servislere en çok başvuru sebeplerinden biridir. Çocuklarda bir türlü kesilmeyen öksürük, yine burun tıkanıklığı, ilaçlara yanıt vermeyen burun tıkanıklığı, ateş ve halsizlik şikayetleriyle gidiyor. Bakın söylediğim bu üç virüs de hep birbirine benzer şikayetler yapıyor. Yani hepsinde öksürük var, hepsinde bir vücut ağrısı, boğaz ağrısı, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, ateş. Çünkü virüs bunlar. Virüsler benzer hastalıklar yapar.
Tedavilerinde çok özellikli bir şey var mı derseniz, yani influenza için hakikaten özel bir tedavi seçeneğimiz var. Oseltamivir isimli bir ilaç kullanıyoruz. Sağlık Bakanlığımız eczanelerimize getirdi. Temini mümkün. Ancak Kovid ve R S V için daha semptomatik tedavi. Nedir bunlar? Bol sıvı gıda alıyoruz, C vitamini tüketiyoruz, burnumuzu açık tutuyoruz. Burnumuz tıkalıysa bakın akciğerler iyileşmez. Çok önemli, dikkat edilmesi gereken bir husustur. Eğer şikayetlerimiz bir haftayı geçiyorsa muhakkak bir uzmandan ilaç konusunda destek alıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle hastalarımız kendileri eczanelere gidip bir antibiyotik talebinde bulunmasınlar lütfen. Çünkü virüslerin tedavisi antibiyotik değildir. Virüslerin tedavisi semptomatik tedavidir. Belli yaş grubunda ve belli hastalıkları olanlarda eğer virüse eşlik eden bir bakteri olduğunu düşünüyorsak antibiyotiği bizler önermeliyiz. Aksi halde tüm toplumda antibiyotik direnci gelişecek. İleride çok zorlanacağız. Bu da önemli bir husus bence. Bunun dışında korunma çok önemli. Bakın şimdi yılbaşında ziyaretler, toplantılar olacak. Burada en önemli şey nedir biliyor musunuz? Hasta kişinin kendini korumasıdır. Eğer bir kişi burun tıkanıklığı, ateş, öksürük gibi şikayetleri hissettiyse, yaygın kas ağrıları başladıysa lütfen evde kendini istirahate alsın. Yani işverenlerin de bence bu konuda duyarlı olması gerekir. Hasta kişi iş yerine gittiğinde onlarca kişiyi hasta ediyor ve müthiş bir iş gücü kaybına sebep oluyor. Hasta kişi bir şekilde evden çıkmak zorunda ve topluma karışmak zorundaysa muhakkak maske takması gerekir. Yani her sağlıklının maske takması daha zordur. Ama bir hasta maske takarsa pek çok sağlıklıyı koruyabiliyor. Bence bu çok önemli. İkincisi, saydığım bu üç virüs de damlacık yoluyla bulaşır en sık ve ellerle bulaşır. Sık el yıkama, yani aslında o kişisel hijyen kurallarını pandemi döneminde sıkça duyduğumuz devam ettirmek, bunları günlük artık yaşam standardı haline getirmek gerekir. Ellerimizi sürekli yıkayacağız, elimizi burnumuza götürmeyeceğiz, maskemizi hasta olduğumuza takacağız. Bunlara dikkat edersek, ee, toplu ortama girdiğimizde sarılıp öpüşmeleri azaltabilirsek, tokalaşmaları şu sıra azaltabilirsek hastalığı biraz daha kontrol altına alabiliriz gibi duruyor.